Tam 9 iddialı dizi yayın hayatına başlamaya hazırlanıyor. Yakında başlayacak birbirinden sürpriz bu diziler herkesi daha şimdiden heyecanlandıracak. Yeni başlayacak 9 diziyi şimdi sizlerle paylaşıyoruz. Hemen başlayalım. Show TV'de yayınlanacak olan Rüya Gibi dizisinin başrollerinde Aydan karakteriyle Seda Bakan ve Emir karakteriyle Uğur Güneş bulunuyor. Oyuncu kadrosunda ayrıca Ahsen Eroğlu, Emre Bey, Şebnem Bozoklu, Celil Nalçakan, Devrim Yakut, Gökberk Demirci ve Menderes Samancılar gibi isimler yer alıyor. Dizi, İstanbul'un kenar mahallelerinden lüks bir güzellik merkezine uzanan etkileyici bir hikayeyi anlatacak. Sıradan bir mahalle kuaförüyken güzellik merkezi sahibi olan Aydın'ın hayatına gizemli iş insanı Emir girecek. Emir'in "Sen artık bir patroniçesin" sözleriyle Aydın'ın hayatı tamamen değişecek. Dizinin ilk tanıtımı yayınlandı ve yakında Show TV'de ekranlara gelecek. Ünlü İtalyan Doc dizisinden uyarlanacak olan yerli Doc, İbrahim Çelikkol ve Alina Boz'un başrolünde yer alacağı bir tıp dizisi olarak ekranlarda olacak. Dizide İbrahim Çelikkol, Profesör Doktor İnan Kural'ı, Alina Boz ise Mevsim'i canlandıracak. Kadroda ayrıca Bertan Aslani, Ferit Aktuğ, Eylül Tumbar, Yiğit Özşener, Merve Bulut, Esra Akkaya ve Yasemin Yazıcı gibi oyuncular bulunuyor. Dizinin konusuna bakacak olursak, bir doktorun yaşadığı olaydan sonra hafızasını kaybedip mesleğini sürdürmek için verdiği mücadele anlatılacak. Gerçek bir hikayeden esinlenen senaryoda Doktor İnan Kural saldırıya uğradıktan sonra hayatının son 12 yılını hatırlamıyor. Bambaşka bir dünyanın içinde hisseden Doktor İnan aşık olduğu mevsimi hatırlamıyor ancak eski eşine olan aşkı alevlenmiş halde olacak. Zamanla içindeki eski İnan'la yüzleşecekken dostluk, arkadaşlık, yarım kalan aşk, parçalanmış aile bağları ve acı gerçekler onu bekliyor olacak. Dizinin çekimlerine Aralık ayında başlanması ve Ocak 2026'da Now TV'de yayın hayatına başlaması planlanıyor. Hudutsuz Sevda ekibi tarafından hazırlanan Met Yapım imzalı Yeraltı dizisi Now TV'de yayınlanacak. Dizinin başrolünde Denizcan Aktaş var. Aktaş'ın canlandırdığı Haydar Ali, toprağı için intikam peşinde olan bir adamı temsil edecek. Haydar Ali'nin büyük aşkı Ceylan'ı ise Devrim Özkan canlandıracak. Dizide ayrıca Uras Kaygılaroğlu Bozo karakteriyle, Sümeyye Aydoğan Bozo'nun kardeşi Sultan karakteriyle, Burak Sevinç ise Merdan rolüyle karşımızda olacak. Haydar Ali'nin çocukluğundan bu yana tüm geçmişini yarattığı zor bir oyunu konu alan dizinin çekimleri önümüzdeki günlerde başlamış olacak ve yeni yılda ekran serüvenine başlayacak. Yoğun tempolu, aksiyon, gerilim ve dram dolu dizi şimdiden merakla bekleniyor. Kod adı Yabancı Gelin Liliyar ATV'de yayınlanacak ve anlaşma sağlanan oyuncular arasında Levent Ülgen, Erkan Can, Fikret Kuşkan gibi tecrübeli isimler var. Ayrıca Türbanlı Fazilet rolü için ünlü isim Hülya Avşar'a da bu proje için teklif yapıldı. Dizi, insan hakları aktivisti İspanyol Lili ile Türkiye'de iş insanı bir ailenin oğlu Ali'nin aşkını konu alacak. Ali'nin güçlü dayısı Faik ve Ali'nin akıl hocası Mürsel Baba dizinin kilit karakterlerinden olacak. Aile ve aşk temalı dizide başrol Ali ve yabancı gelin Lili için ses getirecek isimlerle görüşmeler yapılıyor. Son olarak Lili karakteri için Kızılcık Şerbeti'nden yeni ayrılan başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'na teklif yapıldı.
Fakat ünlü isim bu teklifi şimdilik kabul etmedi. Dizinin Ocak veya Şubat ayında yayında olması bekleniyor. Ay Yapım imzalı Sevdiğim Sensin dizisi Star TV için hazırlanan romantik bir drama dizisi olacak. Dizide Aytaç Şaşmaz, varlıklı bir holdingin veliahtı Erkan karakterini canlandıracakken Helin Kandemir, ağrılı bir genç kız Dicle karakterini oynayacak. Senaryo başlangıcı olarak Erkan'ın Ağrı'da askerlik yaparken hayatını kurtaran Dicle ile yollarının trajik bir olayla kesişme öyküsünü anlatacak. Oyuncu kadrosunda Hüseyin Avni Danyal, Murat Seven, Deniz Karaoğlu, Pervin Bağdat gibi isimler de var. Çekimleri Ağrı'da başlayan dizinin hikayesi bir süre sonra İstanbul'da devam edecek. Ağrı'da meydana gelen 7 şiddetindeki depremin ardından Aldur ailesi büyük bir şok yaşarken depremden kurtulan Erkan'ın hayatı karşısına Dicle'nin çıkmasıyla tamamen değişecek. Eski fenomen dizi Avlu, Limon Yapım tarafından aynı senaristlerle yeniden çekilmeye hazırlanıyor. 2018-2019 sezonunda yayınlanan dizi yoğun talep üzerine Show TV için yeniden hayata geçiriliyor. Dizinin oyuncuları arasında Su Burcu Yazgı Coşkun, Ceren Moray, Nergis Öztürk, Ümmü Putgül, Ayça Damgacı, Esra Dermancıoğlu ve Alican Yücesoy gibi deneyimli oyuncuların yer alması bekleniyor. Avlu'nun yeni bölümleri de cezaevinde yaşayan kadınların hayatta kalma ve dayanışma mücadelelerini konu alacak. Ayrıca Su Burcu Yazgı Coşkun'un canlandıracağı Canan karakteri, sevgilisini öldürdüğü için içeri giren genç bir kadın olarak dizinin merkezinde yer alacak. Bunun yanı sıra son yılların en çok konuşulan konularından biri olan Yeni Doğan Çetesi olayı da dizide etkili bir şekilde işlenecek. Eğer işler planlandığı gibi ilerlerse çekimleri Aralık ayında başlanacak ve Şubat 2026'da yayında olacak. Kenan İmirzalıoğlu ve Afra Saraçoğlu'nun başrollerini paylaştığı Abi, ATV'nin yeni dizisi olarak geliyor. Abi'nin açılımı ise Aile Bir İmtihandır şeklinde. Dizi, aile bağlarının en zor sınavlarını konu olan duygusal bir drama olarak izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Kenan İmirzalıoğlu, yıllar önce ailesiyle küsmüş ve sırlarla boğuşan bir doktor olan Doğan Hancıoğlu'nu, Afra Saraçoğlu ise onun etrafındaki aile bağlarını sarsacak karakterlerden biri olan Avukat Çağla'yı canlandıracak. Asıl olaylar Doğan'ın baba ocağına geri dönüşüyle başlayacak. Dizinin güçlü ve geniş oyuncu kadrosunda Asude Kalebek, Mert Demirci, Diren Polatoğulları, Ali Önsöz, Sinan Tuzcu, Toprak Sağlam, Tarık Papuççuoğlu, Ebrar Karabakan, Nihal Koldaş, Tülay Bursa, Tuğçe Açıkgöz, Serkay Tütüncü, Esra Şengünalp, Yaren Yapıcı, Ayşen Sezerel ve Buse Arslan gibi isimler var. Çekimleri başlayan dizinin tanıtımı çok yayında yayınlanacak ve yeni yılda ekran macerası başlayacak. İddialı dizi şimdiden merakla bekleniyor. ATV için hazırlanan Kafkas dizisinin başrolünde ünlü oyuncu Oktay Kaynarca yer alacak. İstanbul dışında çekilecek olan dizi Aralık ayında set başı yapacak. Yeni yılın başlarında da yayın hayatına başlayacak.
Geçmişte Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz ve Ben Bu Cihana Sığmazam dizileriyle ekranda olan Oktay Kaynarca bu defa Kafkas karakteriyle karşımızda olacak. Dizinin konusu toprağına bağlı ve mücadeleci bir iş adamı olan Kafkas'ın ailesi, iş dünyası ve sosyal ilişkilerindeki zorlu mücadeleleri etrafında şekillenecek. Dizinin şu anlık tek belli olan oyuncusu Oktay Kaynarca ve daha birçok başarılı isimle görüşmeler yapılıyor. Kafkas dizisinin yeni yıla damga vurması ve büyük ses getirmesi hedefleniyor. Henüz taslak aşamasında olan Kod Adı Kabus dizisinde eğer anlaşma sağlanırsa son olarak Deha dizisinde izlediğimiz sevilen oyuncu Aras Bulut İynemli'nin başrol olması bekleniyor. İçeride Çukur, Deha gibi dizilerle büyük bir iz bırakan başarılı oyuncunun yeni dizisi merakla bekleniyor. Karanlığın içinde bir adam sloganıyla planlanan Kabus dizisinde karanlık dünyanın en derin koridorlarında geçen bir hikaye anlatılacak. Senaryoda gücün zehirlediği sistemlerin ortasında kendi adaletini arayan bir adamın çarpıcı hikayesi konu edilecek. Geçmişi sırlarla dolu, bugünü düşmanlarla çevrili ve geleceği belirsizliklerle dolu olan başrol karakter İstanbul'un yeraltı ağlarında kendine bir yol çizerken bir yandan da hayatını alt üst eden bir aşkla yüzleşmek zorunda kalır. Entrikalar, yeraltı dünyasının acımasız dengeleri ve vicdan arasında sıkışmış bir adamın öyküsü olan Kabus, izleyiciyi her bölümde karanlığın farklı bir katmanına sürükleyecek. Yayın kanalı ve oyuncu kadrosu henüz netleşmeyen dizi, eğer taslak aşamasından geliştirme sürecine geçerse yeni yılın en iddialı dizilerinden biri olmaya aday olacak. Peki siz yeni başlayacak dizilerden hangilerini izleyeceksiniz? Yorumlara yazın. Yeni içeriklerimizi kaçırmamak ve anında haberdar olmak için bildirimleri mutlaka açın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.